İzmir'in Karşıyaka ilçesindeki askeri tersanede TCG Değirmendere römorkörünün indirilişi sırasında yaşanan kazada hayatını kaybeden 10 kişiden biri de Er Serdar Baloğlu'ydu. Acı haber tez ulaştı, Gönen'deki aile ocağına ateş düştü.
Görüşen yok. Cumartesi günleri internette olursa yazışıyor sadece, başka öyle.
Gönen sanayi sitesinde otomobil tamirciliği yapan baba Mehmet ve anne Güldane Baloğlu çiftinin 3 çocuğundan biri olan Serdar Baloğlu'nun ölüm haberini alan yakınları acılı ailenin evine akın etti. Baloğlu'nun 21 Ağustos tarihinde askere gittiğini söyleyen dayısı, ben tezkere almayacağım, şehit olacağım derdi diye konuştu.
Tezkere mi alacağım, işte sana şöyle yapacağız, böyle yapacağız, ev vereceğiz falan dediğimizde ben tezkere almayacağım, ben şehit olacağım diyordu devamlı sürekli.
En son ne zaman görüştünüz kendisiyle?
En son işte yani bilmiyorum, hatırlamıyorum, şuradan görüşmüş.
En son görüştüğünüzde size ben şehit olacağım dedi.
Evet. Bana değil, annesine, teyzesine de hepsine diyordu. Yani bunun ağzında buydu. Sakız gibi dolandırıyordu. Ben şehit olacağım, tezkere almayacağım. Ben şehit olacağım, tezkere almayacağım.
Ne zaman askere gitmişti?
4 ay evvel.
4 ay evvel.
İzmir'den askeri uçakla Bandırma 6. Anajet Üst Komutanlığı'na getirilen şehit Serdar Baloğlu'nun cenazesini askeri erkan ve yakınları karşıladı. Buradan cenaze aracıyla yakınlarından oluşan konvoy eşliğinde memleketi Gönen'e getirilen Baloğlu'nun naaşı evine getirildi. Tören mangası tarafından yakınlarının gözyaşları arasında cenaze aracından indirilen şehit Er Serdar Baloğlu için yakınları ağıt yaktı. Baloğlu'nun naaşı evine getirildiği sırada annesi Güldane Baloğlu ve babası Mehmet Baloğlu gözyaşlarına boğuldu. Teyzesi Hatice Şimşek sinir krizi geçirerek bayıldı.
Abla sen de git yüzünü yıka.
Şimşek'e olay yerinde hazır bekleyen 112 sağlık ekipleri müdahale etti. Şehidin cenazesi bugün Gönen Çarşı Camii'nde öğle vakti kılınan cenaze namazının ardından garnizon şehitliğine defnedildi. Cenaze törenine Balıkesir Valisi Ahmet Turan, Ulaştırma Bakan Yardımcısı Yahya Baş, Balıkesir Belediye Başkanı İsmail Ok, AK Parti Balıkesir Milletvekili Cemal Öztaylan, Bursa Jandarma Bölge Komutanı Tümgeneral Seyfullah Saldık, 6. Anajet Üst Komutanı Tuğgeneral Uğur Balkış, Erdek Mayın Filo Komutanı Tuğamiral Zeki Uğurlu, Askeri Erkan, şehit aileleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Tamam.